Kız gelin odasına girer ve nişanlısını en yakın arkadaşıyla birlikte yakalar. Adam soğukkanlı davranır, kızın oraya neden geldiğini sorgular. Ardından bu olayın bir kaza olduğunu iddia eder. Kız olan biteni sorgular, pantolonun yanlışlıkla mı indiğini, arkadaşının da kazara onun üzerine mi düştüğünü düşünür. Adam sinirlenir, ses tonuna dikkat etmesi gerektiğini söyler ve 2 gün içinde onun karısı olacağını hatırlatır. Kız kendisini aldatan biriyle evlenmeyeceğini açıkça belirtir. Adam bu kez ailesini öne sürer. Düğün için çok para harcandığını hatırlatır ve kızın hayatındaki hiçbir kararı kendi başına alamayacağını söyler. Kız yakında başkasıyla evleneceğini ifade eder ama bu adamla asla evlenmeyeceğine yemin eder. Kız 2 dakika içinde bulabileceğini söyler ve dışarı çıkarak gelecekteki kocasını aramaya başlar. Yolda gördüğü ilk adama evli olup olmadığını sorar. Adam bekar olduğunu söyler. Kız 100 bin dolar kazanmak isteyip istemediğini sorar. Adam herkesin bunu isteyeceğini belirtir. Kız onunla bugün evlenmesini teklif eder ve parayı bu akşam hesabına yatıracağını söyler. Eski nişanlı araya girer ve büyük bir tartışma çıkar. Yabancı adamın cesareti kızın dikkatini çeker ve ondan etkilenir. 20 dakika içinde iki plastik yüzükle nikah kıyılır ve artık karı koca olurlar. Eve geldiklerinde onları büyük bir sürpriz bekler. Anne, baba ve eski nişanlı evdedir. Kız evlendiğini açıklar ve ortam bir anda gerilir. Babası evliliğin iptal edilmesini ister ve kızını tehdit eder. Kız aldatıldığını anlatır ancak babası bu yaptığının daha mantıksız olduğunu söyler. Tüm davetiyelerin gönderildiğini, düğün salonunun hazır olduğunu ve çok para harcandığını hatırlatır. Kız annesine duygularının hiç önemsenmediğini söyler. Annesi ise kızının geleceğini düşündüğünü ifade eder. Babası kredi kartlarını ve banka hesaplarını iptal etmekle tehdit eder ve evden giderse hiçbir parasının olmayacağını söyler. Kız adama bu akşam ödeme sözü verdiği için ne yapacağını bilemez. Yeni kocası bir şey elde etmek için evlenmediğini söyler, boşanmayacağını belirtir. Karısına bakabileceğini ifade eder ve kızı alıp evden çıkar.